Arkadaşlar Cidde Eskişehir şimdi ismiyle El Balad bölgesindeki şimdi müzeye çevrilmiş ama eskiden önemli bir ev olan bu müzeyi hadi gelin birlikte gezelim. Gördüğünüz gibi her yer kalıntı gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar müze biraz sessiz oldu. Burada Arapça yazılar var. Bunları geldiğinizde çevirip de bakabilirsiniz. Buradaki malzemeler ne camisiydi anneciğim o caminin ismi?
Osman bin Affan.
Osman bin Affan Camisi'nin içinden çıkarılan kalıntılar arkadaşlar bunların hepsi. Bunlar da buradan bulunan değil mi anneciğim? Burada bu evden bulunan eski Suudi Arabistan takıları, paraları.
Eski Suudi Arabistan'a göre
Bu 5 ve 6 numaralı hala Arabistan'da kullanılıyor.
Türkiye'de de var.
Türkiye'de de var evet. Burada eski çanaklar, bardaklar ve tabaklar var. Burada mezar taşlarına benzeyen, yani mezar taşı olan taşlarımız var. Üstünde Arapça yazılar yazıyor. Burada da kalıntılar var arkadaşlar. Yani tarih o kadar büyük ki git git bitmiyor. Tarihi öğrenim. Burada büyük vazo tarzı vazolarımız vardı. Gelin şimdi bu tarafa geçelim. Burada gördüğünüz gibi aynı bizim tabak türleri gibi tabaklar var. Miniklerinden kalıntılar var.
Bana kıyalım.
Burada ocak tarzı herhalde yüksek ihtimalle bu yeni.
Bunlar yeni yapılan bir şey. Aslında bu ev halen kullanılırken müzeye çevriliyor bu haliyle.
Evet. Bakın burası da evet eski bir oda.
Eski bir ocak. Ocak. Orada yemek pişiriliyor.
Ocak.
Mutfak bölümüymüş orası.
Bu kapıyı kilitlemişler, sebebini biz de bilmiyoruz.
Bilememişler için.
Evet. Gördüğünüz gibi
Suudi Arabistan baharatları.
bu anne gül değil mi?
Hibiskus, kimyon, zencefil, kekik.
Rosa parfüme.
Kekik,
Bu şey
çörek otu, Meryem Ana, kahve.
Eski
kahve. Bu bizim tuz, gül, yaprak, defne, karabiber, fil,
Evet. Kullanılan. Defne, karabiber, karanfil. Onu ben de bilmiyorum. Çiğli diye bir şey.
çilli. Bilmiyorum.
Çiğli.
Acı biber herhalde.
Aa evet.
Burada
Evet, acı biber doğru.
haritası var. Burada evet.
Hangi bölgelerden hangi baharatlar çıkıyor?
Evet.
Onu gösteriyor.
Mesela burası her yerden Arabistan çok güzel bir ülke. Her türlü ülkeden, gidemediğimiz ülkeden bile malları bulabiliyoruz. Mesela ben Japonya'ya çok, çok gitmeyi isteyen bir insanım. Abi burada Japonya tüm malları var. Ben gidiyorum yerken Japonya, yerken Arabistan Japonya'dayım gibi hissediyorum. Arabistan çok güzel bir ülke.
Bango oyası.
Evet.
Diğer girişlerini de şöyle kapatmışlar. Şuralardan daha odalar var.
Anne ben içine girebilirim.
Eğer bir gün yolunuz Cidde'ye düşerse buraya gelmeyi unutmayın.
Şöyle üst katlara geçiş gösterdim.
Üst katlara geçiş kilitli.
Bak anne, burada vazo tarzı büyük.